Herkese merhaba. Aslıya Dair Her Şey'e hoş geldiniz. Elimde görmüş olduğunuz yeşim taşı masaj aleti ne işe yarar ve nasıl cilde uygulanır tüm aşamalarıyla sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, ben bu yeşim taşı masaj aletini Trendyol üzerinden aldım arkadaşlar. Ama dilerseniz bazen marketlere geliyor. Oradan da temin edebilirsiniz. İki bölümü var. Bir kısmı şöyle silindir kısmı büyük. Diğer silindir kısmı küçük. Nerelerde kullanılır? Yüzümüzün hangi bölgelerinde yaparken sizlere göstereceğim. Ama bunu kullanmadan önce mutlaka buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Hatta şöyle söyleyeyim size, her zaman buzdolabında muhafaza ederseniz daha iyi olur. Çünkü direkt soğuk uygulamamız gerekiyor. Kan dolaşımını hızlandırıp yüzümüze botoks etkisi yaratacağız bu ürünle. Ben bir süredir kullanıyorum ve memnunum arkadaşlar. Tabii çok çok uzun süre kullandığınızda daha daha iyi sonuçlar alıyorsunuz. Bu yüzden bir iki hafta kullandığınızda hemen sonuç alamazsınız. Yani elinizin altında olsun. Sabah uyandığınızda, biliyorsunuz ki sabah uyandığımızda yüzümüzde şişlikler oluşuyor. Bazen göz altlarımızda oluşuyor. Hatta gözaltı morluklarımız vesaire oluyor. Bunun giderilmesini sağlıyor. Yüzümüzdeki toksinlerden arındırıyor. Gece yatmadan önce de yaparsanız hem rahat uyku uyumanızı da sağlıyor. Bilginiz olsun. Sabah kalktığınızda da böyle parlak, gergin bir cilde sahip olmuş oluyorsunuz. Çok güzel, çok faydalı bir ürün. Ee, bir diğer nokta da e, sahte olduğu söyleniliyor. Hani yeşim taşı neden bu kadar uygun? on küsür civarında bir fiyatı var biliyorsunuz. Hani neden bunun sahte olduğunu düşünüyorlar. E, tartışılır bir konu açıkçası. Bilemiyorum. Gerçek midir, sahte midir? Ama cilde inanılmaz derecede etki veriyor. Bu da benim için, verim aldığım için en önemli neden, kullanmamı sağlıyor yani. Yani e, düzenli bir şekilde kullandığınızda çok iyi sonuçları alıyorsunuz. Benim için işlevi, bende fayda sağlaması çok önemli. Ve ben gerçekten bunun e, etkisini aldım ve kullanmaya devam ediyorum. Şimdi yeşim taşını kullanmadan önce öncelikle bir nemlendirici krem ya da bir serum kullanmanız gerekiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Neden derseniz kullandığınız ürünün cildinizi daha iyi emilmesini sağlıyor ve daha yumuşak, daha pürüzsüz olmasını sağlıyor. Ben Nivea'nın bir e, nemlendirici kremi var. Onu cildime uygulayacağım arkadaşlar. Dilerseniz serum da kullanabilirsiniz. Hatta e, serumların daha iyi yüzünüzde etki yaratmasını sağlıyor. Çünkü daha iyi emiliyor. Bilginiz olsun. Ben kremle kullanıyorum genelde.
Bu arada yüzünüzde yaptığınızda makyaj olmasın. Bu şekilde. Demiş olduğum gibi ben buzdolabında muhafaza ediyorum. Oda sıcaklığında bile soğuk oluyor aslında ama buzdolabında tabii ki daha bir soğuk oluyor ve çok güzel bir his, böyle çok güzel bir masaj yapıyor arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi nasıl uyguluyoruz? Geçelim. Büyük kısmını yanaklarımızda uygulayacağız. Şuradan başlayalım. Bu çenemizin şu orta kısmından. Şimdi bu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Şu çizgi yüzümüzün çizgisi. Yüzünüzün şekil almasını da sağlıyormuş zamanla. Tabii ki bu uzun kullanım sonucunda. Hemen öyle bir iki ayda yüzümüz şekil almaz arkadaşlar. Uzun süreli kullanımlarda yüzümüzde şekil aldığı söyleniliyor. Şöyle çizgilerden itibaren yüzümüzün belirginleşmesini sağlıyoruz bu şekilde. Şimdi bu aleti kullanmadaki en önemli şey yukarı doğru. Her zaman dışa yukarı doğru yapmanız. Böyle yüzünüzde gezdirmeyin. O şekilde dışa doğru yaptığınızda etkisini almış oluyorsunuz. Şimdi şu taraftan yüzümüze, yanaklarımıza başlıyoruz. Böyle dışarı yukarı doğru görmüş olduğunuz gibi yapıyoruz arkadaşlar. En az beş altı defa yapmanız gerekiyor. Yani akşam şöyle güzelce dizinizi izlerken elinize de alın masaj aletinizi. Böyle yapmaya başlayın. Ne kadar güzel. Böyle o kadar güzel bir etki veriyor ki böyle sanki dışarıda böyle yüzüne masaj yaptırıyormuşsun gibi bir güzellik merkezinde. Öyle bir his veriyor arkadaşlar. Şu yanağımızın üst kısmı var ya, şurası. Burayı da şöyle şuraya doğru kaldırıyoruz. Zamanla böyle yanaklarımız daha yukarı kalkık bir şekilde oluyor. Yüzünüzde yanak bölgesi özellikle fazla yağın atılmasını sağlıyor. Ve cildinizde gözenekler, siyah noktalar var ise onların zamanla giderilmesinde çok büyük bir etki yaratıyor. Benim genelde T böl-, T bölgem yağlı oluyor arkadaşlar. T bölgem. Ee, şimdi şu burun kısmı, burayı şöyle şuradan dışarı doğru yapacaksınız. Böyle. Şu kaşınızın ortası var ya, bu kaşınızın ortası zamanla şöyle oluyor. Maalesef ki bazılarında, herkese değil ama yaş ilerlediğinde özellikle ve bu sizi böyle sinirli gösteriyor. Evet, sinirli gösteriyor. O yüzden de oluşmasını önlemek için ya da o çizgi var ise onu yok etmek için küçük kısmı da kullanabiliriz. Küçük kısım daha iyi olur aslında. Evet, küçük kısımda şöyle yukarı doğru yapıyoruz. Biraz böyle gıcır gucur ses geliyor arkadaşlar. Birazcık rahatsız ediyor. Öyle çok rahatsız etmiyor da hani bilginiz olsun.
Ee, bu şekilde dışarı doğru yapıyoruz. Biraz fazla yapın etkisini görmek için. Ee, gözenekler, siyah noktalar, bunlardan kurtulmanızı sağlıyor söylemiştik. Ve cildinizde kırışıklık var ise, ince çizgiler var ise, maalesef ki zamanla yok ise de hepimizde olacak arkadaşlar. Bunun önüne geçmesini sağlıyoruz. Cildimizin gençleşmesini sağlıyoruz. Kırışıklıklardan, çizgilerden kurtulmayı sağlıyoruz. Gerçekten de zamanla yaptığımızda ütü hissi resmen ya. Ütülüyoruz cildimizi bildiğiniz. O yüzden de kırışıklıkların açılmasına zamanla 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 ne oluyor, açıla açıla bu çizgiler, kırışıklıklar yok oluyor. Gerçekten de öyle bir etkiye sahip. Eğer cildiniz çok hassas değil ise biraz böyle bastırarak yapın arkadaşlar. Ama cildiniz hassas, öyle bastırmanıza gerek yok. Kırışıklık, çizgi vesaire sorun yaşayanlar için gerçekten mükemmel bir ürün. Yani her yaş kesimine hitap ediyor. Bu göz altında torbalar, siyah, e, ne, ne denilir ona? Morluklar, işte siyahlıklar, ay konuşamadım. Onun içinde birebir. O yüzden de gözünüzün şu alt kısmı var ya, buraya böyle, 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 sanki ben de rimel sürüyorum. Rimel sürer yani ağzımız böyle şekil alıyor ya, aynen öyle oluyor. Şurayı şöyle dışa doğru yapıyoruz. Bu şekilde. Gerçekten soğuk o kadar güzel ki botoks etkisi yaptığı söyleniliyor. Gerçekten de bence öyle bir etki alabiliyorsunuz. Buz gibi. Nasıl rahatlatıyor, nasıl rahatlatıyor anlatamam arkadaşlar. Kaş, e, gözümüzün üstü, biliyorsunuz ki göz bölgemiz en hassas bölgeler. Şu küçük silindir kısmıyla şöyle gözünüzü kapatın. Şöyle güzelce yapalım. Kaşınıza da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Bayıldım gerçekten, ürün çok güzel. Hem fiyat olarak uygun hem de işlevi çok güzel. Şimdi diğer tarafa geçelim. Ee, bir de bu kaz ayakları problemi yaşayanlar var ise gerçekten çok çok şanslısınız. Mükemmel bir ürün. Şöyle şuradan şöyle hafif de şöyle dışarı doğru, yukarı doğru kaz ayaklarına gerçekten çok iyi gelir. Yani arkadaşlar zaten bu silindir böyle ne yapıyor, bastırdıkça şöyle geriyor. Ne olur burada çizgilerimiz, kırışıklıklarımız var ise açar yani. Net, basit. Hatta bu ne denilir ona ya? Yüz yogası mıydı? Ee, öyle bir şeydi galiba. Kaşıkla yapanlar vardı. Kaşık, bildiğimiz kaşıkla yüzüne böyle e, şekiller, işte yukarı doğru aşağı doğru vesaire işlemler yapanlar var. Televizyonlarda görüyordum. E, gerçekten bu da yani ondan daha başarılı bir şey bence. Bildiğiniz bu silindir, bakar mısınız ya etkiyi? O kadar güzel ki anlatamam yani. Bu kırışıklıkları açmasında ne yapsın söyler misiniz bana? Gerçekten çok güzel. Şu e, Dudağımızın üst kısmın var ya, dudağımızın üst kısmında böyle çok gülenlerde, çok mimik kullananlarda zamanla böyle büzüşmeler olur. Kırışıklık olanlar olur. Dudağının şuralarında vesaire. Onun için de şöyle şöyle de yapabilirsiniz buraya. Böyle geçebilirsiniz buraya. Şu kısımlar için şöyle, şu dudağınızın şu kısımları var ya. Şöyle yukarı doğru. Şöyle yukarı doğru. Anladınız değil mi? Bakın böyle yukarı doğru. Şu dudağınızın şurayı da yukarı doğru çekin şöyle. Daha yukarı doğru olsun. Yüzümüzdeki kaslar harekete geçiyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Evet, şurayı da şöyle, ay döndürmüyoruz. Şöyle, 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 şöyle yapıyoruz. Alın bölgemize de arkadaşlar. Neden dönmedin? Hı. Şöyle, şöyle dışarı doğru, dışarı doğru. Şurayı da şöyle yapalım. Bir de diğer yöntem şöyle de yapabilirsiniz. Büyük kısmını açın. Evet, şu büyük kısmıyla şöyle yapabilirsiniz. Böyle geçebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Ya da şu orta kısmından bir kısmını şöyle, bir kısmını da böyle yapabilirsiniz. Küçük kısmıyla da yapabilirsiniz. Hep dışarı, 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 yukarı, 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 yukarı. Böyle iki seçeneğiniz var. Bu daha güzel bence arkadaşlar. Küçük kısımla şöyle güzelce yapabilirsiniz. Çene bölgemiz. Şöyle ortadan ayırdığınızı düşünün. Hı. Şimdi diğer kısmı da böyle. Bir de şöyle yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar boyun kısmını da kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Boyun kısmında da şöyle. Boyun kısmının en hassas bölgemiz maalesef ki. Yüzünüze zamanla estetik yaptırsanız da bu boyun bölgesine maalesef ki çare bulamıyorsunuz. O yüzden şimdiden önlemimizi alalım. Boyun bölgemize şöyle güzelce masajımızı yapalım. Kırışıklık oluşumunu engelleyelim. Cildimiz pürüzsüz, parlak, güzel, bebek gibi olsun.
Aynen böyle arkadaşlarım. Evet. Tüm detaylarıyla yeşim taşını sizlere anlattım, yaptım, yüzümde uyguladım. Bebek gibi pürüzsüz cilde sahip olmak istiyor iseniz her gün düzenli bir şekilde yeşim taşı masaj aletini kullanıyorsunuz. Ve çok güzel bir cilde sahip olmuş oluyorsunuz. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var. Tekrar tekrar söylüyorum. Hemen altta abone ol yazıyor. Abone ola tıklıyorsunuz. Yanında da böyle zil işareti var. Onu da seçip tümü derseniz hem yeni video attığımda hemen size bildirim gelmiş olacak. Bol bol beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Güzel kalplilerim. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.